Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün o Boxy Boo'yu Yarnaby yaptığımız videoya devam ediyoruz. Bugün iki Mart. Yani üç tane video çeksem güzel olur dedim. Sonra bu üç partı da YouTube'a yüklediğimde kaç tane izleme olacak göstereceğim. Şimdi evet seçiyorum. Evet şimdi karıştır. Evet rastgele seçtim. Evet açıyoruz. Kim çıktı? Ya bunu istemiyorum ben. Başka birini alalım. Tamam aldım. Açıyoruz. İnşallah Pianosaurus gibi bir şey çıkmaz. Catnap çıktı. Güzel. Catnap çıktı. O yüzden bunları da Boxy Boo ve Yarnaby'nin yanına götürüyoruz. Evet. Şimdi şunları çekelim. Hayır. Düzelttim, sorun yok. Bu arada Ömer, fark ettin mi, ben kumbaranın üstüne koyup yapıyorum. Ömer izliyorsa bu videoyu. Şimdi Catnap'i yapıyoruz. Catnap'i şuradan açalım. Evet, telefon telefondan açalım. Ee, Catnap. Öyle mi yazılıyor? Get Nap. Nap nap. Catnap. Anladım. Ya burada kalmış. Koy. Catnap bakalım. Heh, şu. Arkadaşlar şunu yapıyoruz. Ya bir sabah. Evet bunu yapıyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Ona baka baka yapacağım şimdi. Kalemim nerede? Tahta kalem. Ne? <laughs> Evet, şimdi şöyle yapalım. Değil mi oluyor? Sonra şöyle. Sonra şöyle oluyor. Sonra böyle, böyle, böyle. Evet. Sonra şöyle, şöyle. De şuradan bir atıyoruz. Şöyle burnunu yapalım. Böyle kocaman o ağzını yapıyoruz. Durun şöyle koyalım. Heh, oldu. Şöyle dilini de yapalım. Şöyle şeylerini de yapalım. Gözlerini. Şöyle. Kulakları kocaman oldu.
Evet, bu catnap değil artık. Catnap, cat. Hani en başında cat var ya. Artık cat değil. Artık ee, foxnap. Evet, yani şeye benzedi. Tilkiye benzedi. Şimdi şey şöyle vücudunu yapalım. Bu nasıl vücut? Ha, şöyle oldu işte. Şöyle şöyle şöyle. Önce kötü oldu. Evet. Şimdi şöyle. Kedilerin kuyruğu o kadar uzun. Şöyle yapalım. Güzel oluyor mu arkadaşlar? Bir yorumlara atın. Şurayı da sileceğim ben. Kazım Usta, yani silginin adı Kazım Usta. Onun parçasıyla siliyorum. Öldü maalesef o. Neyse. Konuyu başka bir konuya geçirelim. Şimdi şuradan ellerini yapalım. Şöyle de olur. Heh, evet böyle oldu işte. O zaman da öyle olmaz. Neyse böyle oldu. Şişko yaptık. Neyse. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Marula benzedi elleri. Gerçekten marula benzedi. Şöyle şöyle şöyle. Var diğer eli marula benzemesin. Şuradan bir tane kuyruk. Şuradan şöyle. Sonra böyle yapalım, yapalım. Kedilerin kuyruğu o kadar uzun mu? Çünkü burada öyle gösteriyor. Bakın göstereyim. O kadar uzun ki. Canavar olduğu için mi uzun? Durun şimdi mor. Moru alalım. Eyvahlar olsun. Ben bittim. Durun bir dakika. Onu hemen şey yapıp geliyorum. Evet, bir tane buldum mor. Şimdi boyuyoruz. Hadi. Evet, düzelttim. Şimdi devam.
Evet, şimdi şuraları boyayalım. Yine şuralarla boyayalım. Boyayalım, boyayalım, boyayalım. <laughs> Şimdi hemen kötü, kötü oldu bence. Şu ayının ayını boyayalım hadi. Şu koyu mor, koyu mor lazım bize. Neyse şu şuraları boyadıktan sonra koyu mor. Bakalım en sonunda nasıl bir şey çıkacak arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Yani boyayacağız, boyayacağız, boyayacağız. Tepe tepe. Evet, boyuyoruz hala, boyuyoruz hala, boyuyoruz. Boyamada çok kötüyüm. Özenerek boyadığımda güzel yapıyorum da yani böyle kötü. Böyle kötü. Part dörtte belki, belki böyle özenerek boyarım. Yani hem unutmazsam hem de part dördü çekebilirsem. Evet, devam. Şuralara. Dur, buralarda kalmış. Antika. <laughs> Siyahla ağızlarını boyayalım. Evet, boyuyoruz, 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 boyuyoruz. Boya boya boya, boya boya boya, boya boya boya. Şöyle kafasını da boyayalım. Kafa. Kafa ne alaka? Gözü gözü. Ayaklarını. Koyu mor bulup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, koyu mor buldum. Şimdi şöyle yapalım. Böyle yapalım. Şöyle ellerini boyayalım. Son olarak da kulaklarının içini. Evet, catnap. Üstüne catnap yazalım. Ay hayır, catnap yazmayalım. Ee, foxnap. Evet, foxnap. Yeni bir isim bulduk ona. Yani tilki. Catnap var ya. Şimdi kulakları uzun olduğu için tilki oldu. Yani foxnap. Catnap, foxnap. Evet, kanalıma kanalıma ne hoş geldiniz. Yayın videoya daha yeni mi başladım Allah aşkına ya. Benim kafam çok karışık şu an. Neyse, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. O part iki ve part birde yani altı yedi dakika sürmüştü. Part üç dokuz dakika sürdü. Neyse, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.